Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Yalı Çapkını 32. bölüm kamera arkasından yepyeni şahane kareleri sizler için hazırlıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Yalı Çapkın 31. bölüm dün akşam yayınlandı. Retik sonuçlarında da iyi sonuçlar elde edildi. Biz de sizlerle yepyeni fotoğrafları paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.